Güneşin altında tabii rafting yaparken iki iki buçuk saat kalacağımız için tur kişi başı. Arkadaşlar günaydın. Saat sabahın yedi kırk yedisi. Bugün Dalaman'a gideceğiz. iki Temmuz Salı bugün. Bugün benim doğum günüm aynı zamanda. Doğum günümde bol adrenalinli bir gün geçirmeyi hedefliyoruz. Sinek kaydı tıraşımızda olduk. Güneşin altında tabii rafting yaparken iki iki buçuk saat kalacağımız için iyice yanalım dedik. Fiyatları, tur programını, güzergahı, bunlar hakkında bilgileri de detaylı olarak vereceğim. Şimdi Marmaris'ten kalkan servis bizim köyümüzden de geçiyor. Servis hizmeti de var. Gelin hep beraber tura katılalım. Servis geldi arkadaşlar. Bindik. Şimdi Köyceğiz'e doğru gidiyoruz. Sanırım Köyceğiz'den sonra da bir yolumuz var, mesafemiz var. Evet, karşıda Dalaman Çayı'nın bir kolu arkadaşlar. Köyceğiz Akköprü köyündeymişiz. Şimdi biz yanımıza neler aldık? Hani yanınızda bulundurmanız gereken şeyleri ben söylüyorum. Suyun içinde kullanabileceğiniz e, Decathlon'da satılan ayakkabılar var. Biz bunları daha önceden almıştık ve gerçekten çok kullanışlı. Bir numara büyük almanızı öneririm. Lastikli olduğu için biraz giymesi ve çıkarması kolay oluyor. Bir tane havlu alın yanınıza. Yedek tişört ve şort muhakkak alın. Çünkü ıslanacaksınız haliyle. Tabii mayonuzu alabilirsiniz. Ben şöyle yaptım. Şortun içine deniz şortumu giydim. Hemen çıkarması kolay olsun diye. Arkadaşlar bir beyefendi geldi, bizi aldı o alandan. Bizi farklı bir yere götürüyor şimdi. Bileti aldığımız, rezervasyon yaptığımız yer farklıymış. Hani servis aracımız aynı ama gideceğimiz yer farklı. Şöyle iki üç dakikalık yolumuz varmış. Gelin bakalım nereye gideceğiz. Şimdi gideceğimiz yerin manzarası daha güzelmiş, daha iyi bir alanmış. Bakalım biraz daha yukarıya doğru çıkıyoruz. Burada da yolları yapmamışlar ya.
Muhtarlarımız.
Ha, muhtar, ya muhtarlar artık bütçe ayırmıyorlar ki. Belediyenin işi bu. Belediye yapacak, Köyceğiz.
Ya muhtar istemezse olmaz ki.
O da bu, tabii muhtar sıkıştırmalı yani. O da doğru. Evet.
Yarışmaya nereden katılıyoruz?
Yarışmaya biz Gökçe'den geliyoruz.
Gökçe'de.
Muğla Gökçe.
Buralı mısınız?
Değiliz, İstanbul'dayız. Yerleştik oraya.
Ha.
Evet.
Onlar şöyle. Evet. Muhtara, muhtara biraz sakal verin siz. <laughs> Çalışsın.
Muhtarın oğlu da bize çalışıyor.
Öyle mi? <laughs> Ee, İsim neydi sizin?
Mehmet Ali.
Mehmet Ali. Memnun oldum. Özgür ben de.
En son çekim yapıyordunuz.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Özgür ben.
İmdat.
Ha, memnun oldum. Yorumlarda okudum isminizi.
Hmm.
<laughs> Şey, YouTube kanalı için ya. E, Dalaman Çayı'nı hem sizi de şey yapacağım.
Hmm.
Arkadaşlar e, yeni alana geldik. Burası daha şöyle göreyim bakımlı, temiz. Daha böyle yerleri yeşillendirmişler. Böyle güzel bir alan. Burada birinin çadırı var. <laughs> Kalıyor herhalde orada. Kahvaltı alanı burası aynı zamanda. Şöyle manzaramız daha açık. Baraj yapmışlar buraya. Yani ben ilk burada rafting yaptığım zaman iki bin sekiz ya da iki bin dokuz senesiydi. Yoktu o zaman baraj. Şimdi çayın da ister istemez güzergahı değişmiş sanırım. Ben kahvaltı çekimi de yapacağım size. Soyunma odaları ve duşakabinler vesaire de varmış. Şöyle arka alana da bir geçelim. Burası köy alanı. Ha, evet. Evet. Mesela şuralar. Bakın burada bildiğimiz genişletilme ekranı. Köy hayatı yaşayan da vatandaşlar var. Evini barkını yapmış. Tuvaletler, duş alanları, lavabosu. Çok güzel. Sevdik burayı. İnsanlar da güler yüzü neşeli. Acıktınız mı Tuğçe Hanım? <laughs> Zeytini gördün mü? Kocaman. Arkadaşlar sade bir kahvaltı. Doymazsanız tekrar alabilirsiniz. Bir tane yumurta alabildim. Daha alırsa alacağım. İki dilim de ekmek karbonhidrata ihtiyacımız olacak. Patatesler var böyle güzel. Yuvarlak küçük salatalıklar. Bunların hepsi peynir hariç bostan ürünü belli. Sade, güzel, temiz, doyurucu. Pişi de getirdiler. Hemen iki yumurta daha kaptım.
Bir minder tamam.
Değil mi? Bir minder tamam. Bir şey söyleyeyim mi?
Güzel.
Bir fotoğrafını çekelim onun, biz bundan yapalım.
And you need a closed shoes, training shoes or sandals. If you don't have a training shoes or sandals, you can buy from the here. Slipper, it doesn't work on the river because you can lose your slipper and you will walk somewhere. And you should all stuff you can put on the on the bar. Only you can take a, if you are using a smoking, you can take a cigarette, and you should have one bottle of water. Then don't throw your bottle. We have spring water on the way. You can fill it up, you can drink it. I want to explain the our place. We will give you your life jacket and the helmets. We will go near the lake, then we will pass the other side. We have a bus there. We will go fifty-five minutes for start point. We will arrive at start point. We will give information. How do you see it on the route? How do you put the paddling? We will show it. At least we will be two, three hours on the river. Then we will finish the rafting. We will turn back here. Lunch will be ready for you. If you want, you can take a shower. If you want, you can change your clothes. When we have a lunch, we will watch the photo and the videos. Then we will say thank you very much for joining us today. See you later.
Rafting yapacağımız alana geçeceğiz. Orada kısa bir eğitim verecekler. Farklı takımlar olacak farklı botlarda. Değerli eşyalarımızı burada bırakıyoruz. Burada bir alan var. Zaten başında da biri bekliyor. Döndükten sonra akşam yemeği verilecek. Bu arada biz arkadaşlar Indos rafting'i kullandık. Sosyal medyayı, telefonunu ve e, bilgileri aşağıya hemen bırakıyorum. Bu arada bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Takipleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız benim için çok değerli. Bütün çekimleri, kurguları olabildiğince en iyi kalitede yapmaya çalışıyorum sizler için. Beni biraz daha motive ediyor. Takip ederseniz, beğeni yaparsanız, yorum yaparsanız çok sevinirim. İlerliyorum. Görüşmek üzere.
Yo te traigo esta bomba, esta bomba puertorriqueña. Yo te la traigo de Cupey, de Vega Baja y de Santurce, de toda parte de Puerto Rico. Esta bomba yo la dedico a toda mi gente de Puerto Rico, a la familia Fontanet, allá en Cupey Alto y los Mejía en Vega Baja. ¡Que gocen! ¡Sí! Bomba, bomba, para siempre. Bomba, bomba está presente. Aquí lo canta mi gente. Bomba, bomba, para siempre. Baila, baila y Y goza mi bomba puertorriqueña.
Arkadaşlar botlarımızı aldık. Gölün karşısına geçtik. Yemek yediğimiz alan ilk durağımız Köyceğiz sınırları içerisindeydi. Şimdi Dalaman'ın Gürleyik ilçesine geldik. Burada bir mola veriyoruz. Çok güzel bir alana geldik. Harika bir kaynak suyu var. Buz gibi ve güzel bir göl var burada. Bakalım suya girmeye deneyeceğim.
Atlayacak mısın bir daha?
Yok.
Şöyle sessiz bir yere geçeyim. Kıpkırmızı olduk arkadaşlar güneşin altında iki buçuk saat. Şimdi hem fiyatlar hakkında hem de tur programı hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikle acente sahibi İlker Bey'e, daha sonra ekipten İmdat Bey'e, Cenkay Bey'e, Mehmet Ali Bey'e, fotoğrafları, videoları çeken arkadaşımız Can Bey'e, Öznur Hanım'ı sanırım yemekleri hazırlayan ablamız. İsmini hatırlayamadığım daha <laughs> nicelerine çok teşekkür ederiz. Çok keyif aldık. Çok yardımcı oldular bize. Köyceğiz'in Akköprü köyüne geliyoruz. Burada kahvaltımızı yapıyoruz. Soyunma kabinleri vesaire. Üstümüzü başımızı değiştiriyoruz. Bütün ekipmanları karşılıyorlar. Ekip bu arada çok profesyonel arkadaşlar. Güler yüzlü, işine hakim, ne yaptığını bilen insanlar. E, bu alanda kahvaltımızı yaptıktan sonra göle iniyoruz. Barajın oluşturduğu göle. Orada botlara biniyoruz. Bir tekne yanaşıyor. Botları birbirine bağlıyorlar. Gölün, çayın karşısına geçiyoruz. Karşıya geçerek aslında Dalaman sınırları içerisine girmiş oluyoruz. Yani Köyceğiz'de Dalaman'ı e, baraj ayırıyor. Botları minibüslere, servis araçlarının üstüne yüklüyorlar. Kürekleri alıyoruz içeriye. E, Bir saatlik bir yolculuğa çıkıyoruz. E, Bu yolculuk sırasında işte Narlı Köyü, Gökseki Köyü, Gürleyir köylerinden geçiyoruz. Bunların hepsi Dalaman'a bağlı köyler. Hatta yarım saat sonra Gürleyir'de mola verdik. Kaynak suyun oluşturduğu gölde buz gibi bir su yüzdük, su aldık, su içtik. Daha sonra rafting yapacağımız alana geldik bir yarım saat sonra daha. Bu yolculuk yaklaşık bir saat sürdü. Burada kısa bir eğitim verdi Cenkay kardeşimiz bize. Eğitim de çok keyifliydi. Sonra botlara biniyoruz. İki buçuk saatlik bir maceraya atılıyoruz. Zaten görüntüleri izlediniz. Oldukça keyifliydi. Mayıs ayı tabii biraz daha coşkulu sulara sahip. Biraz daha adrenalin seviyesi yüksek oluyormuş ama bence bu aylar da katılmaya değer. İki buçuk saatin sonunda botlardan iniyoruz, bir alana geliyoruz. Orada karpuz ikramı yapıyorlar. Buz gibi bir karpuz servisiyle şöyle bir kendimize geliyoruz. Araca biniyoruz tekrar, geldiğimiz araçlara. üç beş dakika gidiyoruz. Tekrar e, botlara bineceğimiz bir alana getiriyorlar bizi. Orada botlara biniyoruz. E, orada artık sular şey, daha böyle manzarayı izleyerek sakin bir şekilde ilerliyorsunuz.
Yine teknelerin olduğu bir alana geliyoruz. Göl gibi bir alana. Burada botları tekrar birbirine bağlıyorlar. Bu teknelerin içinde buzdolapları var. Biranızı, suyunuzu, kolanızı artık içiyorsunuz. Köyceğiz'de ilk kahvaltıdan indiğimiz göl alanına tekneler çekerek getiriyor. Aslında bir saat servisle gittiğimiz, rafting alanına geldiğimiz o yolculuğu rafting yaparak geri dönüyoruz. İnanılmaz keyifliydi arkadaşlar. Tekrar kahvaltı yaptığımız alana geliyoruz. Akşam yemeğini veriyorlar. Video fotoğrafları izliyoruz ekranda. Çekimleri izliyoruz. Tur kişi başı bin altı yüz lira arkadaşlar. Marmaris'ten kalkan servis Köyceğiz'e kadar eğer o güzergahtaysanız sizi de alıyor. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği, ikramlar. Hatta turdan artık bitirip dönerken İmdat Bey iki tane de su verdi. Alın yorulmuşsunuzdur için <laughs> diye sağ olsunlar. Para odaklı insanlar değiller. Amaç öncelikle mutlu olmak, keyif almak. Buna dikkat ediyorlar. Herkese çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Çok keyif aldık. Bir daha katılacağız. Indos'u tercih edeceğiz zaten. İlk işimiz iletişime geçmek olacak onlarla.
Arkadaşlar bizim fotoğraflarını izliyor.
Saat beşe geliyor. Akşam yemeği veriyorlar. Akşam yemeğinde ise şöyle göstereyim. Sebzeli tavuklu bir yemek var. Bulgur pilavı, kızartma. Böyle karışık bir salata. Değil mi? Mayıs ayında daha sular çok çekilmiyor. Daha eğlenceli.
Evet.
Şimdi benim için bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
İyi, iyi bir şey olmaz.
<laughs>
Zaten bottan tek düşen de ben oldum. Yani düşen değil de kendim şöyle bir zıplatıp geriye attım.
Sanki sanki bilerek atlamış gibisin.
<laughs> Güzeldi ya. Yemeğimizi de yedik. Servis aracına doğru gidiyoruz. Her şey çok harikaydı. Takip, beğenileri, yorumları lütfen unutmayın. Aşağıda bir takip yapmak çok vaktinizi almaz. Bizim için çok değerli. Bu videoların sürekliliğini sağlamak için çok emek veriyorum. Ne diyoruz arkadaşlar? Işığınızı koruyun. Doğa dengede.